Merhabalar. Şimdi sizlere harika bir hikaye kitabı okuyacağız. Kaderine karşı koyan ve bu sayede bütün tavşan kardeşlerinin hayatını kurtaran iyi kalpli küçük tavşan. Hadi başlayalım. İyi kalpli küçük tavşan ormanda gezintiye çıkmıştı. Aa, ne güzel bir havuç. Tavşan güzel dişleriyle havucu ısırdı. Kırt etti havuç. Aman diye bağırdı tavşan. Kık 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 diye güldü kurt ellerini ovuşturarak. Kötü kalpli büyük kurt, iyi kalpli küçük tavşanı sırtlayıp fabrikasının yolunu tuttu. Hadi iş başına, dedi kurt. Çalışmayandan ya tavşan ezmesi olur ya da tavşan yahni, dedi. Fabrika karın tokluğuna günde üç posta çalışan tavşanlarla doluydu. Tavşanlar kötü kalpli kurt için tavşan kapanı yapıyorlardı. Kurt da bu kapanları civardaki kurtlara daha fazla tavşan yakalamaları için satıyordu. Ama bu haksızlık, dedi iyi kalpli küçük tavşan. Hayat böyle, başka çare yok, dedi diğerleri. O zaman iyi kalpli küçük tavşan çalışmaya koyuldu. Sabah yedi, sabah on, öğleden sonra üç, akşam altı. Sürekli çalışıyordu. Akşam olunca yorgunluktan doğruca yatağının yolunu tuttu. Ah. İyi kalpli küçük tavşan rüyasında yaşadığı o ormanı gördü. Ne güzel kokuyordu toprak, çimenler. Bir gece diğer tavşan arkadaşlarını topladı ve onlara planını açıkladı. Sana yardım edemeyiz, dedi diğer tavşanlar. Kurt çok acımasız. Kaçarsak hepimizi yer. Ne mutlu ki iyi kalpli küçük tavşan her şeyi önceden düşünmüştü.
Ertesi sabah iyi kalpli küçük tavşan çalışmayı reddetti. Hücresinde kımıldamadan durdu. Kurdun gözleri kocaman olmuştu. Haydi iş başına köle. Yoksa dişlerimin arasında gezintiye çıkarsın. Ama iyi kalpli küçük tavşan cevap vermeden sus pus oturuyordu. Kötü kalpli kurt tavşanın üstüne atlayıp koca dişleriyle onu ısırdı. Kırt etti oyuncak tavşan. Aman diye bağırdı kurt. Yaşasın diye bağırdı diğer tavşanlar ellerini çırparak. O günden sonra tavşanlar fabrikada çalışmaya devam etti. Ancak bu defa kendileri için çalışıyorlardı. Çevre ormandaki tavşanlara daha fazla kurt yakalasınlar diye kurt kapanı yapıp satıyorlardı. İşe yarıyormuş değil mi?